Peki T L kazanıp döviz borcu olanlara ne tavsiye edersiniz Filiz Hanım? Çünkü ihracatçı için böyle bir risk var, ithalatçı için böyle bir risk var veyahut en basiti eşinden dostundan borç alan birisi genelde enflasyonu da gözeterek, yani borç veren diyor ki tamam dolarla vereyim, euro ile vereyim diyor.
Evet.
Ee, dolayısıyla bu tabloda, e, bu tabloyla karşı karşıya olanlar için, yani geliri T L ama borcu döviz olanlara neler tavsiye edersiniz?
Evet. Tabii şimdi şöyle e, Simge Hanım, ben e, şirketlere de danışmanlık yapıyorum ve şirketlerden bana son üç aydır en çok gelen soru bu.
Hı hı.
Mesaj atıyorlar. Diyelim ki kurda ufak bir hareket oluyor. Asya piyasaları açılıyor. Bunu görüyor. Bana o grafiği atıyorlar. Hocam gördünüz mü? Bakın kur yukarı gitmiş.
Ne yapacağız?
Hemen döviz alalım mı? Hatta birçoğunu telkin ettim. Sonradan öğrendim ki beni bile dinlememişler. Gidip almışlar. Yani öyle bir noktadayız şu an.
Ah.
Çünkü ciddi anlamda hani tabiri caizse tamam çok iyi şirketler e, gerçekten ama hani tabiri caizse gırtlağına kadar döviz borçlanmış. yüzde yüz döviz borçlu korkuyor. Dolayısıyla ne hikayeler anlatıyorlar bana on dokuz Mart günü yaşadıkları stres. Çünkü hatırlayalım yani bir buçuk saatte yüzde on iki yükseldi kur. Yani bir tanesi şey dedi bana, hocam kalp krizi geçirecektim neredeyse. Dolayısıyla e, bana sürekli bu soru geliyor. Hocam faiz iniyor, dövize geçelim mi? Hocam serbest döviz fonu alacağım.
Hı hı.
Ben telkin ediyorum. Bir hafta sonra aynı soru yeniden geliyor WhatsApp'a. Şunu öneriyorum. Ben her şeye rağmen kurda bir e, atak beklemiyorum Simge Hanım. Kurda bir kontrol dışı bir süreç beklemiyorum. kırk dört bekliyorum. kırk dört olmazsa kırk altı olur. Daha fazla olmaz. Yani sene sonu beklentilerine baktığımda.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu nedenle ama öyle veya böyle burası bir Türkiye, öyle veya böyle. Dolayısıyla mutlaka bir hedge etmek de lazım belirli düzeyde. Onun için benim şu an önerim e, tamamen döviz borcunuz var ama T L getiriniz varsa varlıklarınızın, tasarrufunuzun yüzde yirmi beşini geçmemeli. Maksimum yüzde yirmi beş dövizde olmanız lazım. yüzde yetmiş beş hala T L'de olacaksınız. E, bu oran bazı şirketlere göre yüzde on beş, yüzde onlara kadar düşebilir. Ama ben yüzde yirmi beşin üzerinde bir döviz bulundurmayı akıllıca, rasyonel bulmuyorum. Tamamen bütün borcunuz döviz olsa da. Bunu bir çalışmayla yaptık. Arkadaşlarımızla bir çalışma yaptık. Aslında şöyle söyleyeyim, biz bu çalışmayı iki ay önce yaptık. İki ay önce bu oran yüzde yirmi idi. Ama şimdi faizler ineceği için hani belki bir miktar daha döviz tarafına pay ayırıp orayı maksimum yüzde yirmi beş noktasında diyorum. Bunun ötesinde döviz bulundurmak hiç mantıklı değil bence. Çünkü reel değerlenme devam edecek Türkiye'de.
Borç demişken nefes kredisi kullanan, e, üreticiler, tüketiciler tatsız bir sürprizle karşılaşmış. Bir haberi de verelim hocam, sonra nokta koyarız. E, nefese ulaşan firmalara ilk altı ay ödeme sürprizi. Aslında, e, Bu, e, kredinin tercih edilmesinin sebebi neydi? Elbette ilk altı ay geri ödeme olmaması şartıydı. Fakat bunun söylenmesine rağmen bankaların ilk altı ay faiz ödemesi istemesi ve krediyi bir hafta vadesiz mevduatta tutma koşulu öne sürmesi firmaların keyfini kaçırdı deniliyor. Böyle sürprizlere de herhalde hazırlıklı olmak yine Türkiye'nin gerekliliklerinden biri değil mi? Ne dersiniz Filiz Hanım?
Kesinlikle öyle. Bu konu açılmışken şöyle söyleyeyim. Şimdi faizler inecek inecek diyoruz ama faiz iki yüz elli mi üç yüz elli mi çok fazla takılıyoruz ama e, krediler üzerinde limitler var biliyorsunuz Simge Hanım.
Hı hı.
Bankalar belli bir limiti aşamıyorlar. E, dolayısıyla KOBİ'lere verdikleri kredilerde, ticari kredilere ver, ticari şirketlere verdikleri kredilerde. Şimdi bu limitlerin artırılması lazım. Faiz düşse de bu limitler artırılmazsa yine özellikle küçük ölçekli şirketler finansmana erişemeyecekler. Burada piyasada Merkez Bankası'nın biraz geç kaldığı yönünde bir algı var. Merkez Bankası'nın bu kredi limitlerini biraz gevşetmesi lazım. Biraz kredi musluklarının açılması lazım. Bakın nefes kredisi geldi. Daha ilk günden, daha saat birkaç saat içerisinde doldu. E, yeterli olmadı. E, ve işte ikinci, yani piyasayı, yani şirketleri zorlayan bir başka koşulla geliyoruz. Onun için şimdi enflasyonla mücadelede bu noktada özellikle sanayi şirketleri, imalat tarafı, tekstil gibi böyle kura da çok e, odaklı, çok etkilenen şirketlerde ciddi sorun var. Ne yapılıp ne edilip buranın biraz gevşetilmesi lazım. E, faiz indirilirken, yoksa faiz indirmenin şirketler açısından bir anlamı olmayacak. Bir de şunu da söyleyeyim tabii e, Simge Hanım, yani faiz veya para politikası çok gecikmeli etki eder mikroya, şirketlere.
Doğru.
Bir de onu da işin içine koyduğumuzda birazcık buranın rahatlatılması lazım. Piyasada bir beklenti var bu noktada. Biraz geç kalındığı yönünde de bir inanış var.
Siz faizlerin, e, indirilmesi trendinin süreceğini, e, düşünüyorsunuz. Aralarda cümlelerinizden anladığım kadarıyla, yani Eylül ve sonrasında da bu trendin süreceğini düşünüyorsunuz, öyle mi?
Tabii. Tabii. Kesinlikle öyle. Merkez Bankası P P K metninde çok açık adımların büyüklüğü diye bir cümle koydu.
Hı hı.
Bence o cümle şahin değildi, güvercindi.
Hı hı.
Bu arada piyasa ikiye de ayrıldı. Kimileri metni çok şahin buldu, kimileri daha güvercin. Ben daha güvercin bulanlardan yanayım. Çünkü niye? Geçen sene ilk faiz indirimi başladığında Merkez Bankası bize şöyle bir mesaj veriyordu. Ben otomatik pilota bağlamadım. Her toplantıda benden faiz indirimi beklemeyin. Gerekirse sabit tutarım, gerekirse artırırım bile diyordu. Şimdi öyle demiyor. Şimdi diyor ki faizleri indireceğim de ne kadar indireceğim belli değil. Yani ona toplantı bazlı, enflasyona bakacağım, ihtiyatlı bakacağım diyor. Dolayısıyla bunu bir, bir tarafa koyalım. Onun için ben mesela iki yüz elli baz puan bekliyordum Eylül'de, üç yüz baz puana çektim. Sene sonu yüzde otuz altı bekliyordum, yüzde otuz beşe indirdim. Tabii şunu da söyleyeyim, yani e, Merkez Bankası'nın faiz indirmesi yanlış bir şey değil bu arada. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü artık faizin yüksek kalması enflasyon yaratıyor. Niye? Faiz finansman maliyeti yaratıyor şirkette.
Ma- ve ba- e, I S O beş yüzü gördük. I S O beş yüzün net karının yüzde doksanı gidiyor faize.
Hı hı.
Öyle bir sürece geldik. Onun için faizin inmesi lazım. Ama tabii e, ihtiyatlı da gitmek lazım. Çünkü hala enflasyon düşmedi, enflasyon kalıcı. Dövize yönelim. Bence burada en çok bakacağımız şey bu olacak Simge Hanım. Dövize yönelim olur mu olmaz mı? Ona göre karar verecek Merkez Bankası. Yoksa bence iki yüz elli değil üç yüz indirdi. Bunun çok bir önemi yok. Önemli olan e, dövize yönelim olmasın. Orayı iyi kontrol etmek isteyecektir Merkez Bankası. Ama reel sektörü de biraz önceliklendiriyor. Reel sektörden çok ciddi baskı da var, beklenti de var. O nedenle orta arayı bulmaya çalışıyor Merkez Bankası. Yani bir taraftan enflasyonu da kontrol etmek istiyor. Dövize gitsinler istenmiyor. Bir taraftan da çok darda olan kesimleri de rahatlatmak da istiyor. İşte orta arada bir kararla geldiler. Ama şunu söyleyeyim, Merkez Bankası'nın hakkını teslim edelim. Gerçekten bu süreci çok iyi yönetiyorlar. Ee, o açıdan da ne gerekiyorsa yaptılar bu zamana kadar. Ee, dolayısıyla da hani yaptıkları da şu ana kadar doğru, mutlaka dengeyi sağlayarak doğru adım atmaya çalışacaklar. Birazcık maliye politikasını maalesef yalnız bıraktığını görüyoruz para politikasını. O nedenle de işi çok zor oluyor Merkez Bankası'nın.
Evet, evet.
E, bütün o yükleri üstlenmek zorunda kalıyor. Onun için e, tebrik etmek gerekir Merkez Bankası.
Masanın masanın ayaklarından biri kısa kalıyor aslında. Bizim yaşadığımız dengesizliklerin temel sebeplerinden biri de bu.
Evet, evet.
Maalesef bir maliye politikamız yok. Yani sıkı para politikasıyla geldiğimiz yerde ortada. Eee, keşke biraz daha tasarrufu özellikle kamu harcaması yönünde, eee, daha, eee, kudretli burada bir irade, bir inisiyatif görebilsek. Hocam çok çok teşekkür ederim. Eee, çok keyifli oldu.
Ben çok teşekkür ederim Simge Hanım. Sizinle yayın yapmak gerçekten çok keyifli oldu benim için.
Siz
Birazcık da beklettim sizi.
Benim için de öyle.
Onun için de kusura bakmayın tekrar.
Hiç sorun yok. En kısa zamanda tekrar konuk etmek isterim sizi. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Çok isterim.
Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'la konuştuk ekonominin gündemini. Noktalamadan sizin de fikrinizi merak ettiğim bir konu var aslında. Yine siyasete dönmüş olacağız. Bugün siyaset ve ekonomi biraz karışık oldu yayında. Ama zaten hayatımızda da öyle değil mi? Nerede başlayıp nerede bittiklerini bilmiyoruz. C H P lideri Özgür Özel'in bu, e, kurulması planlanan komisyonla ilgili açıklaması geldi öğle saatlerinde. Malum, e, AK Parti ve M H P ve DEM'den, e, oluşan, e, komisyona üye verip vermeyeceği bir tartışma konusuydu. E, benim X'te takip ettiğim, e, kadarıyla, e, sosyal medyada katılınmaması yönünde daha, e, kuvvetli bir kanaat birliği var. Ve C H P lideri Özgür Özel de komisyonla ilgili bizim tavrımız ilk günden beri net. Bu işin meclis eliyle yürütülmesi gerektiğini söylüyoruz. Eşit temsille oluşmalı, kararlar uzlaşıyla verilmeli. Eşit temsil değilse de nitelikli çoğunlukla alacağı kararlar meclise tavsiye edilmeli dedi. Ee, Ve e, nitelikli çoğunluk aranacağının Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın söylemesi lazım ki bu komisyonda olalım. Onun dışında komisyonun rakamlar, e, onun dışında komisyonun rakamları A K P, M H P istediğini yapıyorsa bize ihtiyaç yoksa ne işimiz var orada dedi. Şimdi ilk olarak e, gündeme gelen haliyle beşte üç e, kararlarda bir çoğunluk sağlanırsa e, bu kararların kabul edileceği yönündeydi. Zaten AK Parti ve M H P'nin e, komisyona göndereceği temsilcilerle bu çoğunluğa ulaştığı anlaşılmıştı. Dolayısıyla aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin oradaki varlığının sadece bir temsil olarak sınırlı kalacağı anlaşılıyordu. Ben Özgür Özel'in bu çıkışının anlamlı olduğunu düşünüyorum ve sadece orada bulunmak e, değil, kararlar üzerinde varlığının e, belirleyici e, olması, en azından bu potansiyele sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir noktada, bir yerde, bir mecliste varlığınızla yokluğunuz e, aynı anlama geliyorsa orada olmanın bir manası yok zaten. Dolayısıyla ben e, verdikleri bu kararın e, şu an için yerinde olduğunu düşünüyorum. E, varlıkları da bir anlam ifade etmeyecekse katılınmaması gerektiğini düşünüyorum ama sizin fikrinizi de merak ettiğim için ekrana getirmek istedim. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu komisyonla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıda lütfen benimle paylaşın. Ayrıca başta da söylediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu sohbeti izlemelisin dediklerinizle paylaşmayı unutmayın.